Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni güncelleme gelmiş. Ona bakacağız. Bu arada gerçekten yeni güncelleme gelmiş. Çok heyecanlı gibi arkadaşlar. Bakın. Ay dünya değişti. Her şey değişti. Bir dakika. Bu eskiden gelen iki bin on dokuz kedisi değil midir? Arkadaşlar altıncı yıl pastası güncellemesi geldi. Çok güzel bir güncelleme. Ben incelemiştim arkadaşlar. Siz de oha diyeceksiniz. Yani arkadaşlar on altı saat önce güncelleme gelmiş. Siz de P K X'de güncellemeye basabilirsiniz. Birkaç bakın arkadaşlar. Buna spoiler var. Normalde Özgür T V'ye falan filan veriliyor. Kreatörlere veriliyor. P K X D'nin altı yılda dönemini dön, yıl dönümünü bizimle birlikte kutla. Evinin önüne bir hediye ver. Keşfedeceğin pek çok yeni şey bıraktı. Neyse arkadaşlar, neyse neyse geç geç geç. Oo, vay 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 vay. E, arkadaşlar bu arada ben girdiğim için bu şu şapka ve üst bedava kutudan çıkıyor arkadaşlar. Para da çıkıyor bu arada. Ha, elmas da çıkıyor. Evinizin önünde arkadaşlar kutu. Bu yeni gelen güncelleme de çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Yeni gün, gelen güncelleme çok iyi. Aa! Okul. Bir dakika, okul. Okula ne olmuş? Okul. Okul. Bir dakika arkadaşlar, sabaha dönüştürün. Ay, ay bir dakika arkadaşlar, bakmayın. Bakmayın bakmayın. E-postam gözüküyor. Hesabıma girersiniz ondan sonra. Ee, arkadaşlar nerede? Nerede bu ya? Yok, bir dakika. Neydi adı? Bir dakika. Heh, sağ, gündüz, gündüze sabitlen. Arkadaşlar o aa, okulun güzel şaka mı? Robot. Bir dakika, giyinme oyunu geldi mi? Hemen gideyim. Gireyim arkadaşlar hemen. Ay yeni yerler açılmıştı gördüğüm videoda. Yeni yerler açılmış. Onlara da bakacağız arkadaşlar bu arada. Bakın okulumuzun... O, bir dakika, sınıf. Oha, sınıf değişmiş. Sınıf değişmiş arkadaşlar. Ondan sonra bakın. Oo, müdürün odası da farklı. Aa, aa arkadaşlar.
Aa, bo- basketbol. Aa, arkadaşlar bir dakika bakın. <gasps> Vay be, basketbol oynayabiliyoruz. Peki futbol alanında ne var arkadaşlar? Futbola da bakalım. Ben arkada sanki sürpriz bir yer gördüm. Evet. Bu. Erkekler oynarsanız ha. Topunuzu alın getirin oynarsınız. Oha, parlak uyku ayıcı. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Herkeste parlak uyku ayıcığı var ya. Nasıl alıyorsunuz? Arkadaşlar yorumlar yazın. Yeni gelen P T. Bende var bu arada arkadaşlar. Bir tane ama. Yeni gelen P T Boto, Pams, Faisa alabiliyor muyuz? Yorumlara yazın. Bak arkadaşlar. Ne? Ne? Oha. Elmaslar. Uuu. Burası da kimya dersi. Arkadaşlar siz kendinize <laughs> bakarsınız, ben bakmıyorum. Geç. Ah, bir şey mi gördüm ben orada? Ben burayı açtım arkadaşlar sürpriz yeri. Arkadaşlar şimdi çıkalım okuldan. Robota giden giyinme oyunu gelmiştir inşallah geri. Arkadaşlar iki dakika durdurmam lazım ya. iki dakika. Sadece iki dakika. Sadece iki dakika. Arkadaşlar o bir dakika geldim geldim. Geldim arkadaşlar şimdi iki dakika sürdü arkadaşlar. Bir de hatta iki dakika değil bir dakika sürdü. Çok ay, rahatladım ya tuvaletimi yaptığımda. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Happy birthday day yazıyor arkadaşlar. Happy birthday yani doğum günün kutlu olsun. Al, ya da altıncı yıl doğum, evet gelmiş. altıncı yıl doğum günün kutlu olsun arkadaşlar. Ya da arkadaşlar güzel değişik dur. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bir şeye bakmak istiyorum ben. Evimin ben kaç? Heh, tamamdır. Peki arkadaşlar. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi. Arkadaşlar şimdi şöyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum kankiler, gidiyorum. Evime ışınlanayım hatta arkadaşlar. Işınlanayım ne alaka? Evimin ben kaç kızlar? Bakayım. Oha. Oha çüş. Oha. Oha yuh. Arkadaşlar size çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evime bin ben yapmışsınız. Bir dakika arkadaşlar. Aa, orada bir şeyler yazıyor. Ben size okurum arkadaşlar. Çıkayım yani okurum ben size arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Şimdi bir de ne yazıyor? Bir dakika görmedim. Heh, bir de iki bin on dokuz. Bu ne, ne diyor bu robot be? Vay P K X'de şöyle başladı. Evet, iki bin on dokuz. İlk başladığı zaman P K X'nin Bismillahirrahmanirrahim. O değil de arkadaşlar ben Roblox'a girebiliyorum yani. Roblox'a girebiliyorum da. Türkiye'liyim arkadaşlar, yemin ederim. Yemin ederim Türkiye'liyim. Aa. Bu videoda arkadaşlar yeni gelen bedava kombinleri göstereceğim. De? Ay bedava kombini ne ya? Ben onların bedavasını yapacağım. Böyle videonun daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun, Allah kahretsin. Bu kaçıncı yıl dönümü lan? Ha hala bu birinci. Şimdi bu şurada bir yerde ikinciye giriyoruz. Nerede giriyoruz? Allah belanızı versin. Şurada giriyoruz arkadaşlar galiba. Burada giriyoruz. Yok. Arkadaşlar bunda bir gizem var galiba. Bir dakika arkadaşlar çıkamam. Pasta var mı? Bir dakika neyse neyse arkadaşlar. Çabuk çıkartayım şöyle. Heh. Bir dakika şunu merak ettim ben. Aha şunu merak ettim işte. Nereden başlıyor bu? Ay arkadaşlar bu ne? Bu ne? Lan, bu ne? Bitti. Arkadaşlar neyse bakmayalım. Sonunda pastamı gördüm ben. Bir dakika sonunda pasta gördüm. Üfleyeceğim pastayı, dileğimi tutayım üfleyeyim. Ne? Gitsene. Oha pasta çok güzel. Benim, bu bundan sonra bu benim pastam kankiler. Düşüyorum. Ben düşüyorum, bekle. Bekle. Bekle çıkamıyorum. Çıkamıyorum, düştüm. Düştüm. Ya düştüm arkadaşlar. Düştüm. Neyse arkadaşlar şimdi yeni gelen kızlar şey yapacağız. Yeni gelen kızlardan. Heh, buradan örnek gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Böyle bir kız. Yani arkadaşlar yeni gelen kız ve erkeği de yapacağım sizler için. Erkek de böyle.
Erkeği yapmayacağım, kızları yapacağım. Kızlar istesin bu videoyu o zaman. Bir sonraki videoda da erkeği yaparım. Oha. Bana labubuyu verir misiniz? Sevimli canavar yani. Labubuyu verin. Bana labubu verin. Hadi arkadaşlar. Oh. Bir dakika, bunu bedavaya alabiliyor muyum arkadaşlar? Anne adime çok bedava şeyler getirmiş. Arkadaşlar ya bakın yani buradan da böyle gel yeni gelmiş. Arkadaşlar yeni gelmiş, alayım ya. Alın arkadaşlar, alın alın, bedava olan her şeyi alın. Alın gitsin ya. Bizi ilgilendirmez değil mi arkadaşlar? Alın gitsin yani arkadaşlar ya. Paranızı harcayın. Anne parası ya. Bedava işte. Ya daha ne istiyorsunuz abi? Daha ne istiyorsunuz? Adam getirmiş getireceğini bedava. Niye adamı zorluyorsunuz ya? Admin gör bunları, gör gör bunlar doymuyor sana, doymuyor. Arkadaşlar şimdi. Şöyle, ay ben kızı yapacaktım doğru ya, beni Allah kahretmesin. <gasps> Aşkım, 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 annem, annem, aşkım, aşkım. Allah'ım kuzum, kuzum benim, kuzum, kuzum. Oğlum, yazım, yazım. La bu la bu la bu bu. La bu bu. Arkadaşlar iki dakika, bir dakika. Kedimi alacağım. Şuradan. Ya bir çık ortaya ya. Bir çık, video çekiyor. Oha, bir dakika, düşüyor mu bu? Düşüyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir şey düşüyor şu an. Evet. Ya nereye gidiyorsan git ya. Bir dakika tamam. Arkadaşlar avatara giriyoruz. Arkadaşlar bunlar yoksa yapamayacaksınız. Yeni gelen kız neredeydi ya? Bir dakika, buraya gelmiş mi? Ona göre kopya alayım da. Yok Yok onlar yok. Hmm, yok. Arkadaşlar her neyse biz yaparız yani.
Su var, su var deyip
Kolay arkadaşlar, kolay. Oha. Gelmiş gelmiş gelmiş. Bu kızı sizler için yapacağım arkadaşlar. Bu kızı. Şöyle bakın. Tamam. Şimdi. Bunun için herhangi bir karakter yapmam lazım.
El mi koymuş kocası?
Arkadaşlar şimdi saçı nasıl saç? Saçı buysa saçının aynısı aynısı aynısı. Arkadaşlar bu tamam yani bu. Ben bunu alacağım. Sizler için paramı harcayacağım ve alacağım ya ama o kadar para biriktiriyorum bunu ben. Ya. Arkadaşlar. Ay yeni güncelleme özel arkadaşlar saçının altında böyle boyayabiliriz saçı yani. Pembiş renge boyayacağım arkadaşlar ben de. Öyle gelmiş çünkü. Şöyle tamam arkadaşlar, şimdi ondan sonra kızın yeni gelen şeyi kızın, aha aha çıktı çıktı, aldım aldım seni aşkım aşkım, bana bak bana bak, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar neyse böyle arkadaşlar böyle oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar altı ay üstünü yapmadım ben. Altını ne, niye geçiyorum? Arkadaşlar neyse üstünü hatırlayamıyorum ya. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar üstü nasıldı ya? Bir dakika gidip bakayım. Hemen şu kayıtlardan. Üstü öyleydi. Tamam bende var ya. Arkadaşlar var bu arada gerçekten. Bildiğiniz aynısı yani. Aha bu gerçek kıyafetiydi. Arkadaşlar olmayanlar yapamayacak yani. Olmayanlar yapmasın. Altı nasıldı? Altına. Altına. Arkadaşlar altına. Altının arasında şeyler var, kalıyordu. Ha, şey vardı. Şeyler vardı arkadaşlar. Tamam.
He tamam bir dakika ama en çok hangisi benziyor yani ona göre. Hangi renk bir de? Hangi renk bir de? Pembiş, pembe. Pembik var mı ki? Bir dakika. Pembik alt. Var, var şans, şans. Ondan sonra yüz. Arkadaşlar bir dakika, her şeyini ben bir şurada bakayım arkadaşlar, yani bilmiyorum o yüzden bakıyorum yani arada. Arkadaşlar şimdi o. Arkadaşlar şimdi o öyle tamam. Bakın. Ha. Bak bu ne? Nasıl? Ee, arkadaşlar şimdi aa, altı tamam. Alt tamam. Ayakkabısı bu. Şey yok ya. İyi, iyi ya. İyi, iyi güzel. Kulaklığı ve ayakkabısı. Tamam, kulaklığı ve ayakkabısı. Bir dakika, neden değişti? Evet arkadaşlar tekrar yapacağım. Şimdi
Bir şey bak sen hep bak bunu sana söylüyorum defalarca. Sen bir şey yaptığın zaman örtmek için hep bir şekilde geliyorsun.
buraya giriyoruz. Beni yazayım, bunu yapıyoruz. Ondan sonra yapıyoruz. Ondan sonra ondan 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 yapıyoruz. Ondan sonra şapkalardan da kulaklık olarak şu bunu takıyoruz. Kulaklığı da vardı galiba. Kulaklığı da vardı. Evet, kulaklığı nasıldı? Öyle bir şeydi. Arkadaşlar neyse, bunu kulaklık olarak sayın. Hiçbir şey bulan. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar hangi renkte ayakkabı? Bir dakika arkadaşlar, unuttum. Hemen çıkartıp geri bakacağım. Arkadaşlar hatta şuraya bakayım. Şuradan. Şuraya. Ayıcık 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 ayıcık. Bir küçücük ayıcık varmış arkadaşlar. Ayakkabıları da.
Ayakkabılarını arıyorum arkadaşlar şu an. Yani bir küçük ayıcık varmış, arıyorum arkadaşlar şu an ayıcık. Oha, alabiliyorum arkadaşlar, alayım mı ya? Neyse arkadaşlar, bulamazsam sizin nişanı alacağım ya.
Milky ya vallahi.
Arkadaşlar o, yok, o yüzden bunu alın ya arkadaşlar. Çıkıyoruz. Satın ala basıyoruz. Bitiriyoruz. Arkadaşlar şimdi kızlı karakteri böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda erkek karakteri yapmamı istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun ve beni beş bin olmadı arkadaşlar. Olmadı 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 arkadaşlar. Bir dakika. Bu gözlüğü çıkartın arkadaşlar. Şöyle ben çıkartayım. Yüzü de arkadaşlar. Bu yüzümü yapsak yoksa bu yüzümü, ben bu yüzü çok seviyorum, o yüzden böyle. Arkadaşlar böyle oldu karakterimiz inşallah. Güzeldir yani, ben elimden kadar elimden gelen kadar yapmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki kinde no bir dakika, ay mı? O ayla güneş mi birleşmiş orada? Bir dakika bakalım arkadaşlar, bir dakika durun. Ayla güneş mi birleşmiş? Arkadaşlar bir dakika. Vay. Ayla güneş birleşmiş. Neyse arkadaşlar, siz de videoma gelmek istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun ve şifrenizi yazın. Bay bay.